Komik Adam'dan herkese selamlar. Yine bir çizgi roman incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz X-Men Magneto Vasiyet. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Peki X-Men Magneto Vasiyet nedir? Vasiyet, Magneto'nun yani gerçek kimlik adıyla Max Eisenhardt'ın kökenini anlatan one shot bir hikaye. Ee, one shot diyorum çünkü herhangi bir seriye bağlı değil. Öncesi ya da sonrası yok. Yani herhangi bir X-Men çizgi romanını okumanıza gerek yok bunu bilmek için. Tek seferde alıp okuyabileceğiniz bir eser. Hani X-Men'i ve Magneto'yu biliyorsanız, tanıyorsanız hiçbir zorluk çekmeden gönül rahatlığıyla alıp okuyabilirsiniz. Çizgi romanlara hakim değilseniz bile X-Men filmlerinden zaten aşinasınızdır Magneto'ya. Ee, böyle olduğunu tahmin ediyorum. Çizgi romana gelmeden önce yaratıcı ekibi bir tanıyalım. Hikayemizin yazarı Greg Pak, çizeri ise Carmine Di Giandomenico. Ee, Greg Pak'i ülkemizde J B C'nin bastığı New elli iki dönemi Batman Superman serilerinden tanıyabilirsiniz. Çizer Giandomenico'yu ise yine arka bahçeden çıkan Rebirth dönemi Flash ciltlerinden tanıyabilirsiniz. Ee, Vasiyet'in orijinali ise iki bin sekiz yılında Marvel etiketiyle çıktı. Toplam beş sayıdan oluş-, oluşuyor. Her bir sayı yirmi dört otuz iki sayfa arası değişiklik gösteriyor. Cildimizin Goodreads puanına gelecek olursak üç bin kişinin oylarıyla beş üzerinden dört nokta on altı puan almış. Gerçekten yüksek bir ortalama ve puanını da sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Ee, ben de bu yüzden dört puan verdim. Ee, beş üzerinden dört puan verdim. Buçuklar yok. Tam puan veriyorsunuz. Hani on üzerinden verecek olsaydım da yedi verirdim. Evet, çizgi romanımız Çizgi Düşler etiketiyle iki bin on altı yılında çıktı. Yani ülkemize orijinal dilinden sekiz yıl sonra gelmiş. Ee, yüz elli iki sayfa, orta kalınlıkta diyebileceğimiz bir cilt. Ee, karton kapaklara sahip şu şekilde. Renkli baskıyı içeriyor. Sayfalar ise parlak, kalın kuşe kağıttan. Yani güzel bir baskı. Ben çizgi düşlerden çıkan birçok çizgi romanı okudum. Hiçbirinde de herhangi bir ciltten ayrılmaya şahit olmadım. Yani bunda da olacağımı sanmıyorum. Kalite hissiyatını uyandırıyor Türkçe baskılar arasından. Şöyle etrafını da göstereyim hızlıca.
Gelelim spoilersız incelememize. Merak etmeyin, keyfinizi kaçıracak sürpriz bozan olmayacak bu incelemede. Çizgi romanımızın adı her ne kadar X-Men Magneto Vasiyet olsa da bu eser ne X-Men'i ne de Magneto'yu anlatıyor. Yani Magneto'yu anlatıyor ama e, bildiğimiz X-Men çizgi romanlarındaki haliyle değil. Bu Magneto'nun kendisinden ziyade onun çocukluk yıllarını bize açıklıyor. Yani bir orijin hikayesi söz konusu burada. Orijin hikaye demişken Wolverine Origin okuduysanız konsepti işte aynı onun gibi. Ben onu da çok sevmiştim zaten. Burada da Magneto'nun orijin hikayesini dramatik bir şekilde okuyup öğrenmiş oluyoruz. Şurada da zaten e, bir Magneto'nun miğferli silüetini çizmişler. Yani güzel bir detay olmuş. Tepeden eski haline bakıyor gibi yapılmış. Evet, olaylar İkinci Dünya Savaşı döneminde geçiyor. Hitler Almanya'sında Yahudi bir ailenin çocuğu olan Max Eisenhardt'ın yaşadıkları oldukça dramatik. Savaş çıkmadan önce Yahudi olduğu için o ve ailesi diğer tüm Yahudiler gibi önce toplumdan dışlanmış. Sonra ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmüşler. İşte en sonda toplama kampına gidip yani zorla gönderilip soykırıma uğramışlar. Tabii Max'in dramı savaş yıllarının hemen öncesinde takriben bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında başlıyor. Önce okulda işte sarışın Aryan ırkı dediğimiz Alman çocuklar tarafından eziliyor. Yine Alman öğretmenleri tarafından hor görülüyor. Aynı şekilde ailesinden de işte dedesi, amcası, babası gibi ailesinin geri kalanı da kendi çevresinde zorbalığa uğruyor. İşte yaşadıkları yerden sürülüp gettolara sıkıştırıyorlar. Günlük erzaklarını, tayinlerini azaltıyorlar. Aç bırakılıyorlar. En sonunda işte yavaş yavaş katliamlar, soykırımlar başlıyor. Tüm bu hengame üzerinde Max ve ailesi bu soykırımdan, bu zor durumdan sağ çıkmaya çalışıyorlar. Yani aynı Piyanist filmi gibi gerçekten çok benzettim ben ikisini birbirine. Hikayesi gerçekten çok güzel. Yani orijinal bir hikaye denemez ama oldukça dramatik, oldukça duygusal. Tabii tüm bu işte İkinci Dünya Savaşı, Nazi Almanyası döneminde yine X-Men filmlerini izlediyseniz size tanıdık gelebilir. iki bin yılındaki ilk X-Men filminde ve iki bin on bir yılındaki ilk X-Men First Class filminde de benzer sahneler vardı Magneto'nun orijiniyle ilgili.
İkisinde de bin dokuz yüz kırk dörtte Polonya'daki Auschwitz kampında anne ve babasından kopartılan Magneto, e, sinirinden, hıncından metal kapıları bükmeye başlıyordu. İzleyenler belki hatırlar. Burada işte gücünü ilk defa kullanmıştı. Hatta First Class'ta bununla ilgili daha fazlasını da izleyebilirsiniz. İzlemeyen vardır diye daha fazla detay vermiyorum. Ha, bu arada Magneto'nun filmlerdeki adı Eric Lehnsherr. Hani çizgi roman ve filmde adları neden farklı bilmiyorum açıkçası. Ben, e, önce filmini izlediğim için, tabii çocukluk çok küçükken filmini izlediğim için Eric Lehnsherr diye biliyordum. Fakat çizgi romanlarda Max Eisenhardt diye geçiyor. X-Men dünyasına bu denli hakim değilim. Bilen varsa aşağı yorum olarak yazabilir. Hepimizi aydınlatırsa sevinirim. Hikayeden bahsettikten sonra çizimlere gelmek istiyorum. Ee, ben çizimlerini genel olarak beğendim. Panelleri ve açıları çok güzel gerçekten. Dramatik bir çizgi roman olduğu için burada duygular çok önem kazanıyor. Hani yaşanan tüm acı ve zorluğu çizimlerden hissedebiliyorsunuz. Özellikle gözlerdeki bu bakışlar, hüzünlü bakışlar, işte zulmedenlerin o sinirli bakışları vesaire. Bunları çizerin size hissettirmesi gerçekten güzel olmuş. Benim rahatsız olduğum tek şey ise, e, ben çizer Giandomenico'nun yüz çizimlerine pek aşina değilim. Bana çok yabancı geliyor. Yani nedense özümseyemedim. Şurada başlarda daha iyi gösteririm. Bilmiyorum, bana farklı geliyor. Özellikle gözleri çok iri. Mangalardaki gözler gibi geliyor bana. Çoğu karakterin de gözlerinin altı sürmeli falan, birbirine benziyor. İşte ağız ve burun yapıları da ben biraz benzetiyorum. Ya birebir benzemiyor. Tabii ki farklı çizmiş de. Hani ne bileyim işte bununla bu birbirine benziyor gibi. Ya kıyafet, çevre tasarımları, açıları, çizimleri çok güzel ama sadece karakterlerin ben yüzlerine bir türlü alışamadım. Bana çok yabancı geliyor. Evet, daha fazla spoiler olmaması adına bu kadar gösteriyorum. Evet, ha, bir de şunu söyleyeyim. Ee, en sonda da bir ekstra bölüm var. Çizgi düşler bunu da eklemiş buraya. Güzel bir detay olmuş. Ben bu son bölümü okuyunca beğenmiştim açıkçası. Çok kısa bir bölüm ama yine İkinci Dünya Savaşı dönemine ait gerçek bir olayı anlatıyor. Hoş bir detay olmuş. Gelelim çizgi romanımızın fiyatına. E, Vasiyet'in fiyatı otuz dört lira. Her ne kadar burada otuz T L yazsa da bu iki bin on altıdaki ilk baskısı olduğu için tabii o dönem daha uygun bir fiyata sahipmiş. Şu an otuz dört lira.
Tabii takdir edersiniz ki etiket fiyatından daha ucuza bulabiliyorsunuz bunu baskısı olduğu için. İnternette kitap satan yerlerde ve çizgi roman dükkanlarında, işte çizgi roman dükkanlarının sitelerinde yirmi yirmi beş lira arası bir değere bulabilirsiniz. Video çektiğim bu tarihte e, Çizgi Düşler'in kendi sitesinde, yani çizgi roman sepeti nokta com'da yüzde kırk beş indirimli bu cilt. Bu da işte on sekiz nokta yedi on dokuz lira gibi bir fiyat ediyor. Linkini zaten aşağı bırakırım. Alışveriş yapmak isteyen olursa oradan uygun fiyata alabilir. Evet, Magneto Vasiyet'in kısa incelemesi bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Ee, içeriğine daha fazla değinmedim ki, e, sizlerden, yani okuyacağınız zevkten fazla bir şey koparmayayım diye. Ya ben gerçekten Vasiyet'e bayıldım. Çok güzel bir çizgi roman. Yani alırken hiç bakmadım konusuna. Baksam zaten direkt atlardım. Bakmadan aldım. Dedim hani Magneto Vasiyet diyor. Magneto ile ilgili çok bir şey okumamıştım. Yani ilgimi çektiğini düşündüm. O yüzden aldım. Yani X-Men'i bilmeseniz, Magneto'yu bilmeseniz bile çizgi roman olarak harika bir eser. Zaten X-Men'le ilgili neredeyse hiçbir şey yok. Magneto ile ilgili de yine çok bir şey yok. Gücünü sadece e, son sayılarda, dört ya da beşinci sayı tam hatırlamıyorum. Son sayıda bir kere kullanıyor gibi. Ondan da ben emin olamadım. Birkaç kez baktım burada acaba gücünü kullanıyor mu diye, galiba kullanıyor. Yani gerçekten başarılı. Hani alma imkanınız varsa ben alın okuyun derim. Benim ilk on beş çizgi romanım arasına bence kesinlikle girer. Yani baskısı kaliteli, fiyatı uygun, size kattıysa zaten en önemlisi bu. Çok çok fazla. Yani yüz elli iki sayfa benim için e, yani bir oturuşta okunup bitirilebilecek bir sayfa sayısı. Yani bunu da çok fazla birkaç güne sığmadı. Bir günde okudum galiba. yüz elli iki sayfa dediğim gibi beni pek tatmin etmez normalde ama bunu okurken gerçekten iki yüz elli sayfalık bir çizgi roman okuyormuş gibi hissettim. Çok dolu dolu geldi bana. Hani diyalogları direkt okuyup geçmedim. Ee, panelleri de inceledim. Özellikle bu gri zemin üzerine beyazla yazılan notlar, e, gerçek olaylar. Hani işte Kristal Gece olayı falan var mesela. Bu o dönemin gerçek bir olayı. Böyle ufak notlar var şuralarda. Bunlar gerçek. İşte savaşın başladığı döneme dair gerçek bilgiler var. O yüzden de bence oldukça aydınlatıcı bir eser olmuş.
Bütün bu çizimlere falan da baktım. İçeriğine de baktım. Hani detaylı baktım. O yüzden bana uzun geldi, dolu geldi. Yani ne diyelim, Çizgi Düşler iyi ki Türkçe'ye kazandırmış bu eseri. Bu yüzden onlara çok teşekkür ediyoruz. Yani bana sorarsanız çizgi roman okuyup seven biriyseniz X-Men Magneto Vasiyeti alıp kütüphanenize ekleyin derim. Yani oldukça saygı duyulası bir eser. Peki bunu kime tavsiye ederim? <laughs> Yani açıkçası çizgi roman okumayı seven herkese tavsiye ederim. Tabii küçük çocukları hariç tutabiliriz bundan. Küçük çocuk derken de işte lise çağının altındaki kardeşlerimize. Çünkü savaş ve soykırım dönemini anlatan bir çizgi roman. Şiddet ve kan illaki içeriyor. Yani o yüzden belirli bir olgunluk seviyesine ulaşmamış kişilerin okumasını tavsiye etmiyorum. Ya bunun dışında dediğim gibi hani Magneto ve X-Men'le de çok alakası yok. Çizgi roman okumaya başlamak isteyenler bile listesinin ilk sıralarına bunu ekleyebilir. Birkaç çizgi, ufak çizgi roman okuduktan sonra işte hani paneller soldan sağa yukarıdan aşağı gider ya, hani onu kafasında oturtulmuş biri, çizgi roman okuma kültürünü öğrenmiş biri bunu alıp çok rahat bir şekilde okuyabilir. Zaten birçok X-Men filmi var. Hani bilmiyorum, X-Men'i duymayan yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bilineceğini düşünüyorum. Evet, benim X-Men Magneto Vasiyet'le ilgili düşüncelerim bu şekildeydi. Umarım videoyu ve incelemesini beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz inceleme videoları bu aralar biraz azaldı biliyorum. Asıl amacım bunları yapmaktı ama alışverişler arda arda gelince ve sizin de bunları görmenizi istediğim için alışveriş videolarını geldiği anda çekiyorum. O yüzden incelemeler biraz aksıyor ve incelemeleri hazırlarken öncesinde metin de yazıyorum. Biraz kafa patlatıyorum işin aslı. Hani direkt kutuyu açıp size göstermiyorum. O yüzden biraz emek istiyor. Ama bundan sonra Türkçe çizgi roman incelemelerine biraz daha ağırlık vermeye çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz, beğenmediyseniz aşağıda bunu belirtebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. İşte nihayetinde yukarıdan bana abone olursanız ve beni abone olarak desteklerseniz sevinirim. Instagram sayfama da beklerim. Onun da linki yine aşağıda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.